Efendim canım?
Hayatım ne yapıyorsun?
İyiyim, çalışıyorum. Ne yaptın?
İyi ben de. Hazırlıklar bitmek üzere. Misafirler birazdan gelir. Onlar gelmeden de bir kocamı arayayım dedim.
İyi yaptın karıcığım.
Sen sabah erken çıktın.
Evet, sabahtan önemli işlerim vardı ama iftar evdeyim, merak etme.
Tamam. İftar için özel bir şey istiyorsan eğer şirket burada. Bütün gün bizimle birlikte. Hemen hazırlatırım.
Ne şirketi?
Catering hayatım. Gelecek insanlar ağır toplar. İyi ağırlamak lazım.
Ya hayatım, bu senin Cemre'yi götürdüğün parktaki veliler değil mi? Ne catering'i?
Ya hayatım sen niye anlamadığın şeylere kafanı yoruyorsun ki? Boş ver. Bunlar jest sosyete. Yani sen parkta gördüğün halleriyle biliyorsun, tanıyorsun.
Tamam, tamam hayatım. Peki o zaman. Ben karışmıyorum. Sen ne istiyorsan öyle yap. Kolay gelsin.
Tamam hayatım, sağ ol. Öpüyorum.
Sosyeteymiş. Hayret bir şey. Bu mübarek ayda ne gerek var ya? Üf, neyse.
Doğacığım ne kadar hazırlık yapmışsın böyle.
Gerek yoktu bu kadarına sahiden. Biz öyle parktan geldik.
Olur mu canım öyle şey? Bizim evin her zamanki hali. Böyle dostlarımızla gelince ayrıca özenmek istiyorum tabii.
Kim hazırladı bu kadar şeyi?
Davetlerde çalıştığım bir şirket var kızlar. Çok iyi, öneririm isterseniz.
Annen ne kadar genç görünüyor yalnız. Annem demesen ablan sanırdım.
Genç ve gebe. Yakında bir bebek bekliyoruz. Heyecanlıyız.
Çok tebrik ederiz.
Teşekkür ederim.
Bu ev yeni mi? Yeni mi taşındınız?
Evet, Fatih'in sevgililer günü hediyesi.
Oo, çok şanslısın. Ne bonkör bir hediye.
Şımartmayı seviyor.
Büyük kabahat işlenmiş belli.
Ee, kek ister miydiniz? Siz alır mısınız?
Ay bu durum bir tek bana mı garip geliyor ya? Ne oldu bizim kıza böyle?
Şu kadınlar olmasa ben yapacağımı biliyorum. Kimse beni tutamaz da.
Hı. Yani bir konuşmak lazım bence de. Hiç böyle biri değil bizim kız.
Yok Meri, ben çıldıracağım.
Tamam dur. Sen de bir sakin ol.
Ben bütün gün uğraştım, kazak pantolonla gelmişler. Ayıp yani.
Kuzum bence sen biraz abartmışsın. Yani bunlar park anneleri değil mi? Kadınlar rahat takılıyor doğal olarak.
Bence de Doğa. Tamam kıyafetlerine takılmış olabilirsin de sen de biraz fazla hazırlık yapmışsın açıkçası.
Ya ben bu evi böyle seviyorum.
Ya yalıda yaşıyorsak hakkını verelim yani, değil mi?
Doğa sen de yalıda yaşıyorum diye kafayı kıracaksın yakında.
Anne ne diyorsun ya? Benim yerimde başkası olsa alnına yazdırır. Mesela Nilay. Ya Nilay'ı düşünebiliyor musunuz?
Doğacığım sen kendini Nilay'la mı kıyaslıyorsun? Bak senin bu hallerin benim hiç hoşuma gitmiyor. Açık açık söylüyorum.
Ne var anne, ne yaptım ben?
Ya böyle görgüsüz görgüsüz tavırlar, herkese bir üstten bakmalar.
Ay saçmalıyorsun gerçekten.
Saçmalamıyorum Doğacığım. Ya ne oluyor sana ben anlamıyorum.
Ya bak bozuluyorum <laughs> gerçekten.
Bozul Doğa. Bozul, ne bu havalar? Çık o havalardan. Ben kızımı tanıyamıyorum ya.
Doğacığım, yanlış anlama ama bence de biraz farklı davranıyorsun.
Ben mutluyum. Evimin, yeni hayatımın tadını çıkarıyorum. Bu kötü bir şey mi?
İyi peki Doğacığım.
Tamam çıkar tabii ki yeni hayatının tadını da göze sokma be güzelim. Bak sonra Nilay evde bana kuduruyor.
Ay. Sahi telefonda bahsetmedin. Ne oldu? Derdi ne onun seninle?
İnanamayacaksınız. Sıkı durun. Yeni olayımız Nilay Mustafa'yı benden kıskanıyor.
Yok artık.
Ya ne sanıyor bunlar kocalarını? <laughs> Herkes bir Fatih sanki.
Doğacığım vallahi delireceğim şimdi ya. Sen Fatih'i ne sanıyorsun? Burada şimdi açtırma bana eski defterleri.
Ay anne yalan mı? Yani bir Fatih'e bak, bir de diğer Ünal erkeklerine bak. E mesela Ömer abi. Hamile oldun, bebek geliyor. Ne bir jest ne bir hediye. Yalan mı Meri? Allah aşkına sen söyle.
Yok Doğa, ben buna cevap veremem. Sen bir zehirlenme yaşıyorsun, buna cevap veremem ben. Ya sen nereden geldin Doğa? Sen kendini ne sanıyorsun? Sen kardeşinle aynı odada uyuyarak büyüdün ya. Ne oluyor Doğacığım?
Tamam hadi girmeyin anne kız birbirinize lütfen.
Yalan mı ama anne? Ömer abinin Fatih'ten kaç kat fazla parası vardır. Ama sen bunu normalleştiriyorsun işte. Hata senin, normalleştirmemen lazım.
Meri kalk gidelim, ben kendimi tutamayacağım yoksa. Sen burada masal dünyasında yaşamaya devam et Doğacığım. Sen nasılsa ayıldığın zaman biz senin önünde, arkanda, belinde, ötende pervane olacağız değil mi?
Ya nereye gidiyorsun? Saçmalama.
Sinirlerimi bozdun benim Doğa da saçma sapan konuşuyorsun.
Anne, gitmeyin ya Meri.
Gidelim gidelim kuzum, benim de işim var. Alev alıp çıkarım ben.
İyi peki.